Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kabak sevmeyen çocuklarımızın ve büyüklerin çok severek yiyeceği kabak mücveri tarifim var. İnanın yarım saatte hemen hazırlayıp kızartıp sofraya indirdiğim pratik ve çok lezzetli bir tarif diyorum. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler. Mücverim için bir adet kocaman kabağım var. 5-6 adet yeşil soğanım, kuru soğan da olur. Bir diş sarımsağım ve baharatlardan kırmızı pul biber, kuru dereotu, köfte baharatı, karabiber, kırmızı toz biber, tuz ve biraz da kimyon. Kendiniz miktarını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. 2 adet yumurta ve 1 su bardağı kendi çektiğim ekmek içi var. Galeta unu kullanabilirsiniz. Kabağımı rendenin büyük gözüyle rendeledim ve bir diş sarımsağımı da rendeledim. Yeşil soğanımı ince ince kıyıp içine katıyorum. 2 adet yumurtamı da katıyorum. Ve baharatlarımı da ekliyorum. Ben biraz baharatlı sevdiğim için baharatları bol kullanıyorum arkadaşlar. 1 su bardağı galeta ununu ekliyorum ve elimle biraz yoğuracağım. Benim kullandığım kabak bayağı büyüktü arkadaşlar. Hafta sonu köyden getirmiştim. Siz 4 adet orta boy kabak kullanırsanız tam denk gelir. Kabağı rendeledikten sonra mutlaka avucunuzun içinde suyunu güzelce sıkın. Ondan sonra mücverinizi yapın ve biraz daha kırmızı toz biber, bir su bardağından 2 parmak eksik kadar galeta unu tekrar ekliyorum. Galeta unu biraz fazla oldu. Üzerinden biraz aldım. Yarım paket kabartma tozu ekliyorum ve bunu güzelce karıştırıyorum. Kabağınızı mutlaka suyunu sıkın ve yoğurduktan sonra hemen hiç bekletmeden kızartmaya geçin. Yoksa bekletirseniz kabağınız sulanır. Galeta ununu kontrollü bir şekilde ekleyin arkadaşlar. Benim kullandığım kabak büyük olduğu için bayağı suluydu. Kıvamının tam bu şekilde olması gerekiyor. Avucunuzun içinde sıkın, birleşiyorsa mücveriniz olmuş demektir. Kızartabilirsiniz. Bir su bardağı ekleyin. Ondan sonra kontrollü bir şekilde yoğurup kıvamına bakın. Ondan sonra ekleme yapabilirsiniz. Ve tabanı kalın bir tavanın içine biraz yağ koyup ocağımın orta gözünde yağımı güzelce kızdırdıktan sonra mücverime bu şekli verip tavamın içine alıyorum. Mücveriniz çok cıvık olmayacak. Kaşıkla içine dökmeye gerek yok. Elinizle bu şekli verip tavaya dizebilirsiniz ve ocağımın orta gözünde altı açık bir şekilde pişiriyorum. Ocağın büyük gözünde altı açık bir şekilde pişirirseniz dışı çabucak yanar ve içi çiğ kalacaktır. Çok kısık pişirirseniz çok yağ çekecektir arkadaşlar. Ocağın orta gözünde altı açık bir şekilde Altı üstü nar gibi kızarana kadar kızartın. 7-8 yıldır bu tarifi yapıyorum arkadaşlar. Kızımın sebzeyle ve kabakla hiç arası yok. İnanın bu mücveri çok severek yiyor. Çok lezzetli ve çok pratik bir tarif. Ve mücveri hemen kızarttıktan sonra sıcak sıcak yemeyin. Biraz soğusun. Soğuduktan sonra yerseniz daha lezzetli olur. Hatta fazla yaparsanız dolabın içine atın ve daha sonra çıkarıp soğuk soğuk tüketebilirsiniz. Yağlı kağıt serdiğim tabağımın içine mücverimi alıyorum. Kızaranları alıp tekrar boş kalan yerlere yenisini koyup kızartıyorum. Mücverin yanına makarna çok yakışıyor arkadaşlar. Yanına makarna yapıyorum ve tabağın yarısına makarna, yarısına mücver, yanına ayran yaptım ve üzerine ketçap, mayonez de çok seviyoruz. İstediğiniz şekilde yoğurtla, ketçap, mayonezle tüketebilirsiniz. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet şifa olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.